Bugün Cüneyt Özdemir bir tweet attı. Netflix'le oturduk, konuştuk ve hatta şu manada taleplerimiz oldu. La Casa de Papel'den eşcinsel karakterleri çıkartacaksın dedik. Onlar da bunu kabul etmediler gibi böyle şeyler konuşuldu.
Yok, öyle bir şey yok.
Netflix'le oturdu mu devlet?
Hayır. Netflix bir yerli yapım istedi.
Evet.
O yerli yapımla ilgili de çok ciddi bir toplumsal tepki oluştu. O dönemde RTÜK'e şikayetler yağdı. Bu toplumsal tepkiyle ilgili de bildiğim kadarıyla RTÜK olayın daha başlangıç aşamasında bu tepkileri paylaştı, bu hassasiyetleri paylaştı. Bildiğim kadarıyla da ilgili yapımcı şirket bu hassasiyetlere, bu tepkilere duyarlılık gösterdi. Mesele bundan ibaret. Herhangi bir konuda rahatsızlığımızı dile getirdiğimiz anda siz Netflix'te nasıl böyle konuşursunuz diye Netflix'ten çok Netflix'ci olan bir grup var. Ben bunu anlamıyorum.
Evet.
Biz bu dijital platforma karşı değiliz. Biz bu dijital platformun bize dönük duyduğumuz rahatsızlıklarımızı insani bir şekilde müzakere edemez. Sadece RTÜK, dediğim gibi RTÜK bu dizi yapımcılarıyla senaryo aşamasında hassasiyetleri ve tepkileri paylaştı. Bu suç mudur? 15 günden beri bunu yazıp çiziyorlar. Cüneyt Özdemir başta olmak üzere bir şey oluşturdular, böyle bir lobi oluşturdular adeta. Hepimiz topluca Netflix'ten özür mü dilememiz gerekiyor? Netflix'in yaptığı her şeyi kutsamamız, doğru bulmamız ve takdis mi etmemiz gerekiyor? Şimdi bir konuyu gündeme getiriyorsun, o konuda siz bir karşı duruş sergilediğinizde topluca size saldırıya geçiyorlar. Yahu senin bunu savunma hakkın var da, senin bunu savunma hakkın demokratik de, benim bir birey olarak, vatandaş olarak buna karşı çıkma hakkım neden antidemokratik olmalı?